Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri. Selamlar hepinize. Evet, Borsa İstanbul bugün maalesef bir düşüş kapattı arkadaşlar. 2.18 düşüş gerçekleştirdi. 5200 puanlardayız. 2 gündür bir satış baskısı var. Dolar 0.03 yukarıda. Euro 0.11 negatif. Faizler paralel gitti. Altın onsu 0.56 değer kaybetti. Brent petrol %1.2 değer kaybetti. Ve bu kayıplar arasında endekste 2.18 negatifle kapattı bugün. Ve en önemli haberlerden birisi olarak da gördüğünüz gibi Borsa İstanbul'da bugün bedelsiz sermaye arttırımları var. Bundan önceki haberlerimizde görmüşsünüzdür. Ve şimdi Yayla Agro Gıda'nın arkadaşlar sabah saatlerinde yayınlanan bir ihale süreci sonucunu sizlere bildirmek istiyorum. Yapılan açıklama güncelleme mi? Hayır. Düzeltme mi? Hayır. Ertelenmiş bir açıklamama hayır. Yemlik arpaymış arkadaşlar ihale konusu. İhaleyi açan taraf Türkiye Mahsul Ofisi. 3. ayın X'i 2023'te ihaleye teklif verilmiş. 3. ayın 13 2023'te ihale sonuçlanmış. İhale şirketimiz uhdesinde kalmıştır diyor Yayla Agro Gıda. 136 milyon 904 bin arkadaşlar. Evet, Yayla Agro 136 milyon 904 bin 678 Türk Lirası değerinde ihale Yayla Agro Gıda tarafından kazanılmış. Toprak Mahsulleri Ofisi tarafından açılan yemlik arpa ihalesine vermiş olduğumuz teklif kapsamında şirketimiz uhdesinde kalan 136 milyon 904 bin 678 Türk Lirası tutarında yemlik arpa Nisan 2023 sonuna kadar teslim edilecektir. Kamuoyunun bilgisine sunarız saygılarımızla diyor arkadaşlar. Yayla Agro Gıda Toprak Mahsulleri Ofisi'nden 136 milyon liralık iyi bir ihale almış. 137 milyon diyebiliriz. İsterseniz hissenin durumuna bakalım. Endeksin değer kaybettiği bir günde Borsa İstanbul'da Yayla Agro Gıda nasıl bir performans gösterdi? Evet, endeks üstü bir kayıp gözüküyor arkadaşlar. 4.28, eksi 4.28'de kapatmış. 37.12 liradan açılış itibariyle zaten endeks negatifmiş hisse ve finalde de negatif olarak kapatmış ve endeks üstü bir kayıp var. Önemli bir kayıp %4.28. Son 5 gününe baktığımızda ise %8.79'luk bir kazanç söz konusu. Bugün yapmış oldukları bu 135 milyon üzerindeki ihale sonucu sözleşme kazanmalarına rağmen hisse böyle bir değer kaybetmiş. Evet dostlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayalım ve bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize sağlıklı, bol kazançlı günler diliyorum.